Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Asil kardeşlerim, insanın temel bir konusu vardı. Bu temel konuyu halletmeden, bu konuda belli bir mesafe almadan, gerçekte hiçbir konuda huzur ve sükun içine olamazdı. İnsanın temel konusu varoluş sırrıydı. Niçin var olduğunu açığa çıkarmalıydı. Bu temel konuda netleşmeliydi, berraklaşmalıydı. İnsan ya arzuların kulvarında koca bir ömrü tüketecekti, arzularını, isteklerini hayatın amacı haline getirecekti. Böyle bir duyuşun, düşüncenin insanında hiçbir sabite olmazdı. Sadece ve sadece arzularını gerçekleştirme peşinde koşacaktı. Ya da hayran olduğu, idol olarak gördüğü insana ram olacaktı, insanı ilahlaştıracaktı. Kula kulluk denilen bir anaforun içinde kalacaktı. Küçük bir dünyanın, sınırlı bir dünyanın içine kendini mahkum edecekti. İnsan ilah değildi. İnsanın böyle bir özelliği hakikatte yoktu. İnsan sınırlı bir varlıktı. Kuvveti sınırlıydı, gücü sınırlıydı, aklı sınırlıydı. İlmi bilgisi sınırlıydı. Durum böyleydi ama kimi insanlar insanı ilahlaştırıyorlardı. Yani kula kulluk cenderesine düşüyorlardı. İnsan ölümsüzlüğü istiyordu. Ölümsüzlük ruhunun derinliklerinden geliyordu. İnsan sınırlı varlıklarla tatmin olmuyordu. Ölümlü varlıklarla tatmin olmuyordu. Gücü sonsuz olan istiyordu. İlmi sonsuz olan istiyordu. Kudreti her şeyi kuşatan istiyordu. Kendini ölümsüz kılacak olan istiyordu. İnsan Rahman-ı Rahim istiyordu. İnsan ezel ve ebed sultanını istiyordu. İnsan sadece Rabbi Rahim'ine kul olmak istiyordu. Sonsuz kudret sahibine ram olmak istiyordu. Kuluna şah damarından daha yakın olan Rahman-ı Rahim ona kitabını, peygamberini gönderiyordu. Nasıl bir duyuşun ve düşünüşün ikliminde olacağını öğretiyordu. Nasıl bir hayat yaşayacağını öğretiyordu.
En kıvamlı iklimin namaz iklimi olduğunu, en huzurlu iklimin namaz iklimini olduğunu öğretiyordu. Namazın Rabbani bir iklim olduğunu öğretiyordu. Hiçbir nedenle namaz ikliminden uzaklara düşmemesi gerektiğini öğretiyordu. Abdesti öğretiyordu. Hangi azaların yıkanması gerektiğini öğretiyordu. Ama bu azaların yıkanması su olursa mümkün olurdu. Su olmadığı zamanlarda namaz iklimine giremeyecek miydi? Rabbani iklimden uzaklara mı düşecekti? İnsana Rabbi Rahim teyemmümü de öğretiyordu. Tertemiz toprakla teyemmüm yapacaktı insan. Ellerini, yüzünü ve kollarını temizlenme niyetiyle toprakla mesedecekti. Böylece manen temizlenecekti. Böylece su bulamadığı zamanlarda teyemmüm edecekti, abdest ve guslün yerine geçecekti. Asıl olansa, firesiz ve tavizsiz olansa kulluktu. Kulluğu yaşamanın iklimlerinden uzak düşmemekti. Namaz ikliminden uzaklara düşmemekti. Kula acı veren, ızdırap veren şeylerin başında namaz ikliminden uzak kalış vardı. Teyemmüm toprakla olurdu ya da toprak cinsinden olan şeylerle olurdu. Mümin teyemmüm alırken düşünürdü. Ellerini, yüzünü, kollarını toprakla mesederken düşünürdü. Bedenin topraktan olduğunu düşünürdü. Bedensel boyutu topraktandı. İnsan topraktan yaratılmıştı. Bunu bugün daha kolay anlıyorduk. Zira toprakta bulunan bütün elementler bedenimizde mevcuttu. Beden boyutunun ham maddesi topraktı. Bir gün gelecek yine toprak olacaktık. Sonra yeniden dirilecektik ve hesaba çekilecektik. Toprak canlılığın zeminiydi. Toprağa hangi tohum atılırsa o toprağın bağrından çıkardı, büyürdü, gelişirdi, meyvesini verirdi. Bir varlık neyse, orijininde ne varsa o olurdu. O olarak vücut bulurdu ve işlevini ifa ederdi. Hiçbir varlık diğer varlığa dönüşmezdi. Çekirdek neyse bünyede, meyvede o olurdu. Her varlık asliyetiyle varlığına devam ederdi. Topraktan yaratılan insan da yaratılış amacına uygun olarak hareket etmeliydi. Rabbi Rahim'e kulluk etmeliydi. Bildiğimiz bir şey vardı. Yeryüzünde çeşit çeşit toprak cinsi, toprak türü vardı. İnsan topraktan yaratılmıştı. İnsanlar da nice farklılıklar arz ediyordu. Hatta öyle ifade edilirdi. Nasıl ki beş parmağın beşi de ayrı ayrı özellikler arz ediyorsa, insanlar da farklı özelliklerde, farklı kabiliyetlerde yaratılmışlardı. Bu farklılıklar birer güçtü. Ona verilmiş nimetti. Her insanın diğerine göre baskın bir kabiliyeti, üstün bir yeteneği vardı.
Bu farklılıklar bir nimetti, bir kabiliyetti, bir güçtü, kuvvetti. Hepsi de Rahman-ı Rahim'in kullarına bir ihsanıydı, bir ikramıydı. Burada özenle üzerinde durulması gereken temel bir konu vardı. Her insanın kabiliyeti ne ise o alanda eğitilmeliydi, o alanda gelişimi sağlanmalıydı. Böylece Allah'ın verdiği nimetler, kabiliyetler değerlendirilmiş, potansiyel güç haline getirilmiş olurdu. Böyle bir toplum kendine yeterli bir toplum olurdu. Allah'ın kendilerine verdiği kabiliyet ve nimetlere de şükreden bir toplum olurdu. Sanatçı sanatıyla bu nimetin şükrünü ifa ederdi. İlim adamı ilmiyle o yüksek anlayışın şükrünü ifa ederdi. Tüccar ticaretiyle şükrünü ifa ederdi. Zanaatkar zanaatıyla şükrünü ifa ederdi. Her nimetin kendi cinsinden bir şükrünün olduğu dikkate alınırsa, bu da o nimete karşı fiili bir şükür anlamına gelirdi. Tohum uygun şartlar bulduğunda ağaç olup meyve verdiği gibi, kabiliyeti doğrultusunda imkan hazırlanmış olanlar da yetişip topluma hizmet ederlerdi. Teyemmüm, tavizsiz bir ibadet ikliminin göstergesiydi. Kulluk konumunun biricik konum olduğunun göstergesiydi. Biz toprakla teyemmüm ederken, toprak üzerinde, toprak insan ilişkisi üzerinde düşünmek durumunda olduğumuzun da altını çiziyorduk. İnsan başta kendi varlığı üzerinde, sonra yeryüzü, gökyüzü üzerinde ve genel olarak bütün varlıklar üzerinde düşünmek makamındaydı. Varlıklar alemi düşünmenin sebebiydi. Düşünmenin ortamıydı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.